Kız istemeye gidenler. Bakalım neler oluyormuş.
Şimdi
Buyurun hocam.
kızcağız diyor ki hala diyor, bak halaya eski evler ya, eski aileler. Ben diyor bu çocuğu tanımıyorum etmiyorum. Huyu suyu nedir diyor. Hala da diyor ki bak canım kızım diyor, yeğenim diyor. Erkeğin diyor kahvesine göre karakterini okuyacaksın diyor. Tabii eskiden böyleymiş. Bu fıkra hikaye. Şimdi üzerine almasın kimse. Peki diyor hala nasıl olacak? Sade isterse yavrucuğum diyor, bil ki diyor tam heriftir o. İşin zor ama diyor.
Ha, yırttım ben hocam.
<laughs> Şimdi diyor, işin zor ama böyle zamanda da böyle herif kısmı az kaldığı için kıymetini bil diyor.
Ben yırttım.
Peki orta isterse halacığım diyor. Bir gün sen adam olursun, bir gün o adam olur.
Bir gün o adam olur.
Dolayısıyla idare edersiniz diyor. Peki şekerli? Vallahi diyor. Getir götür İsmail'e döner o diyor. Yani hep ne buyurursan yapar diyor. Evin herifi sen olursun diyor. Eğer böyle bir şey istiyorsan tam olur. Peki halacığım diyor. Akşamleyin görücüye geliyorlar. Tabii kız çok alımlı, çok güzel, çok naif. Sesi, konuşması da öyle. Kızcağız yürürken zaten oğlan küçük dilini yutmuş bakmaktan kıza, güzelliğinden. Efendim kahvenizi nasıl alırsınız diyor. Oğlan tabii şekerli kahve isteyeceğim derken şep şekerli olsun diyor.
Şep şekerli.
Ondan sonra bunun üzerine kızcağız geliyor.
<laughs> Çok iyi.
Hala diyor ki ne oldu kızım? Fena bir şey oldu hala diyor. Sade mi dedi? Yok vallahi.
Şep şeker.
Orta mı dedi? Hayır. İşte şekerli mi? Yok. Şep şeker. Kızım ben daha o cinsi tanımadım diyor. <laughs> Şimdi dolayısıyla bu latife olsun, akılda da kalsın. Tabii ki şep şekerli kısmı.
Şep şekerli.
Ağzınızın tadı bozulmasın, kahvenizin de hep sade olmasına özen gösterin diyoruz sadece. Bu küçük bir anekdot. Yani böyle bir hafızamızda olsun diye. Bazen bunu biz eğitim seminerlerimizde anlatıyoruz. Naiflik olsun diye. İnsanlar da eve gidince birbirlerine çünkü o zaman şöyle yapalım. Beyler akşamleyin bizi izleyen beyler varsa hanımlarına şöyle bir güzel kahve yapsınlar.
Evet.
Eşlerine şekerli kahve yapsınlar. Sebebiyle gelince e, hanımlara o tatlılık, zariflik çok güzel yarışıyor. <laughs> Efendim kendilerine de nasıl arzu ediyorlarsa öyle yapsınlar. Afiyet olsun.
Hocam ben sadeden vazgeçmem diyorum. Hemen. <laughs>